Helton Leite.
İş ya.
Larsson nefis kontrol.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey yaptım da.
Larsson baktı arkadaşlarına. Şimdi sağ tarafa Bünyamin'e.
Arkadaşlar dediğim gibi ilk maç
Bünyamin yaptı ortasını. Ayak içi vuruş, gol!
ve gol yedik derken offside.
Doğukan ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Ya Fenerbahçe maçı çok önemli değil ama hani Galatasaray maçının ikinci yarısı daha önemli sonucu belirleyeceği için ve totem olarak ilk yarı Fenerbahçe'yi izleyeceğiz ve ikinci yarı
Furkan Ürün bayrağını kaldırdı. İşte pozisyon.
Galatasaray Ankaragücü.
Galatasaray'ı izleyeceğiz arkadaşlar.
Doğukan, Helton Leite.
İş ya.
Larsson nefis kontrol.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey yaptım da.
Larsson baktı arkadaşlarına. Şimdi sağ tarafa Bünyamin'e.
Arkadaşlar dediğim gibi ilk maç
Bünyamin yaptı ortasını. Ayak içi vuruş, gol!
ve gol yedik derken offside.
Doğukan ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Ya Fenerbahçe maçı çok önemli değil ama hani Galatasaray maçının ikinci yarısı daha önemli sonucu belirleyeceği için ve totem olarak ilk yarı Fenerbahçe'yi izleyeceğiz ve ikinci yarı
Furkan Ürün bayrağını kaldırdı. İşte pozisyon.
Galatasaray Ankaragücü.
Galatasaray'ı izleyeceğiz arkadaşlar.
Doğukan
Zaten scoreboard burada görünüyor.
düzgün bir vuruş yaptı.
Eğer ki Ankaragücü ilk yarı bir tane atarsa çok güzel olur.
Topu alana gönderdi. Ardından bayrak kalktı.
Dönmez değil yani. Sonuçta deplasman. Belli olmaz.
Samet.
Ama
İki gol çok zor ama.
Şimdi Emrecan. Bu
İnşallah
abi bilmiyorum.
arada Kadıköy'de gol sevinci yaşanıyor. Çünkü başkentte golü buldu.
Yes! Yes!
Gücü golü buldu.
Yes!
Ankaragücü bir Galatasaray.
Hadi! Ay işte bu! Ben de niye coştular diyorum.
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur.
İzlemiyoruz bak, kalbim dayanmaz.
Hadi.
Ben ilk yarıyı izlemeyeceğim. Cidden totem tuttu be. Helal olsun lan Ankaragücü.
Batshuayi yerde, Batshuayi serbest vuruş ve sarı kart.
İşte bu. Oo, çok erken gol işte bu. Maç sıfır sıfır başladı.
Var merkezinden gelen görüntü.
İşte bu be.
Senden bunu bekliyoruz Ankaragücü.
İçin bayrak.
Hadi Alisson hadi. Devam. Abi çok mutluyum şu an.
Arda Güler
Hadi be, hadi be Allah'ım inşallah ya.
Şimdi işin rengi değişebilir işte.
yaptı ortayı. Arao yüksel yükseldi. İrfan Can top önüne alamadı. Freddy karşı atak şansı.
Fenerbahçe maçı çok da umurumda değil tabii ki de.
Fernando. Fernando pas.
Fenerbahçe de ya öyle bir şey olmaz.
Kaybedersek görürsün.
Şimdi Larsson savunma arkasına Freddy'ye. İrfan Can çıktı.
Ne oluyor?
Freddy çekti soluna. İrfan Can onu takip ediyor.
Ne oluyor?
Oğlum.
Freddy sıyrıldı İrfan Can.
Kaplayın kaleyi, kaplayın.
Pası geldi Hacı Wright'tan önce.
Bizim bunlardan böyle atak yemememiz lazım.
Yok yok.
Şimdi Fernando kaleye baktı.
Bu normal abi. Ee, ne oldu lan?
Fernando İrfan Can. İrfan Can Eğribayat.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Fenerbahçe kalesinde büyük tehlike.
Arkadaşlar şu an kendime geldim ve duygularımı anlatmak istiyorum. Taraftarlar coştu falan deyince ben ilk de anlamadım spiker.
Ben anladım.
Sen direkt hayır hayır. Ben san taraftarlar böyle sonuna kadar destekliyor falan.
Sakin diyor Jorge Jesus.
Sonra spiker sebebi şu yüzden falan dedi ya.
Ben anladım da tam sevinmedim şeyden açıklasın diye yani.
Orada ben orada anladım.
Uykuluyum, kafam tam basmadı.
İşte bu be. İşte bu be.
Ama idrak etmiştim o oldu.
Pas Ferdi.
Abi dedim ki Galatasaray iki üçe gider şimdi.
Önünde boş bir alan. Ferdi gidiyor. Driblingle gidiyor Ferdi.
Abi ne olur be Allah'ım ne olur ya.
Pasını verdi Valencia'ya. Valencia içeride. Valencia.
Bak neden biliyor musunuz arkadaşlar bak.
Rakibiyle mücadelesi Valencia. Pasını aktardı kaleci Helton Leite.
Ciddiyim, Galatasaraylı olsam da bu maçta tabii ki heyecanlanırım. Bir yandan yenmek isterim ama son maça kalsın da isterim Galatasaraylı olsun.
Yaptı topu aldı Helton Leite.
Sonuçta bu ayda yılda bir yaşanan bir şey. Tabii ki olmasın ama bak arkadaşlar bırakın şu ayda yılda bir son maçlara denk gelmesini Galatasaray Fener maçlarını.
Yine pres. Yine baskı ön alanda.
Direkt son maç oldu.
Helton Leite.
Son iki hafta maçı falan değil.
Arao indirdi.
Son maç Galatasaray Fenerbahçe.
Arda.
Yani tabii ki deprem olmasını istemezdik.
Şimdi Freddy.
Ama şansa yani böyle oldu, öyle oldu.
Samet'in müdahalesi ve taç.
Şansa son maç, Hatay maçları falan son maça denk geldi ve deprem olduğundan dolayı Galatasaray Fenerbahçe maçı ligin en son maçı oldu. Yani bu inanılmaz bir an.
Güray.
Abi ben de Galatasaraylı olsam isterdim.
Haji Wright.
Bak Galatasaray bundan sonra da şampiyon olacak illa Galatasaray yani.
Topu sakladı, gördü Larsson'u. Larsson ondan Haji Wright'a.
Ne oluyor?
Haji Wright çaprazda.
Şey yok.
Hiçbir şey yok.
Haji Wright rakibiyle Perez'le mücadelesi.
Hani Galatasaray bundan sonra da şampiyon olacak. Çünkü Galatasaray.
Perez ayakta kaldı. Haji Wright yerde.
Ama Galatasaray Fenerbahçe arasında bundan sonra şampiyon e, Galatasaray Fenerbahçe maçı hem son maça kalıp hem böyle büyük bir derbi son maça kalıp hem de o derbinin şampiyonluk belirle, belirlemesi kadar güzel zevkli bir maç olamaz.
Top Fenerbahçe'de. Ferdi. Erdal. Doğukan.
Zaten Galatasaraylılar sonradan da şampiyonluk yaşayacaksınız illaki. Bana kalırsa böyle çok iyi
Serbest vuruş.
Hani tarihe geçecek bir maç yani.
bir maç, çok heyecanlı bir maç izlemek daha iyi.
Hani bu, bu maç belki de fikstürde yüz yıl sonra, yüz yıl sonra diyelim futbol izliyoruz, tamam mı? yüz yıl sonra belki o yüz sezon boyunca bir kere bile Galatasaray Fener maçı son maça denk gelmeyebilir.
Veya gelse bile şampiyonluk belirlemeyebilir.
Aa, e, o da var. Şampiyonluk belirlemeyebilir. Çok zor bir ihtimal.
Perez. Haji Wright mücadelesi.
Olsun ya.
İtiraz olmuştu Haji Wright'ın.
Ha belki şey olur. Gelir denk gelir ama Fenerbahçe şampiyonluk potasında olmaz. Galatasaray olmaz. İkisi de olmaz. Veya aralarındaki puan farkı farklı olur. Yani bu olsun be. Ne olur be.
Abi güzel bir maç izle.
Abi hepsinden daha çok istiyorum bak. Ge o, o maç son maçı kazan, o maçın heyecanını yaşayayım.
Fernando.
Tabii ki kazanırsam çıldırırım.
Oyun yeniden başladı. Emre Can.
Kaybetsem yıkarım evi barkı. Ama en azından çok mutlu olurum ki öyle bir heyecan yaşadım ya.
Güray. Erdal'a baskı.
Abi şu bir gol atalım, rahatlayalım.
Valencia. Arda da yardıma geldi.
Ne oluyor?
Er Bünyamin atağa destek verdi.
Tepki verecek ya, o da çok heyecanlı.
Doğukan çalımını attı.
Yapmayın.
Ya nereden öğreniyorlar diyeceğim, şeyden.
Doğukan pas denedi. Kaleci İrfan Can Eğribayat.
Telefondan bakıyorlar, hepsi tepki veriyordur, söylüyordur.
İzliyorlar. Bir taraf
Ay.
Hatay'ı yarı yok hadi.
Hadi be Ankaragücü, bir gol daha koparıyormuş.
Attila Szalai.
üç bir oluyormuş.
Şu an Ankaragücü bu maçtan daha
Oo.
Topu aldı Perez.
heyecanlı.
Ben o Allah kahretmesin, ne yapıyorsun İrfan?
Basit bir top kaybı.
Oha.
Güray.
Top çıkmamış.
Ceza sahası dışına Fernando'ya.
Abi şey ama Antalya çok tehlikeli geliyor.
Fernando yardıma geldi Valencia.
Antalya çok iyi oynuyor ya.
Helal be Valencia, hadi.
Yine Valencia'ya.
Bas lan.
Helal lan.
Valencia çalımını attı.
Hadi oğlum.
Enner Valencia
Bas.
Tek gidiyor lan.
Valencia
Yık geç, sarı kartı ver yani buna.
Abi Valencia'ya tamam derbilerde kötü falan oynuyor da adam harbiden kart vermeyecek misin?
çok sinirlendi Jorge Jesus.
Ya adamı bariz yıkıyorsun ya. Oo, net kart be.
Hiçbir şey yok burada zaten. Attila Zalai'ydi. Bakalım. Burada bir şey yok.
Savunmasına yardıma gelmişti Valencia.
Geçmiş zaten.
Ardından topu aldı, devam etti.
Kartlık değilmiş, doğru.
Yerde kaldı.
Değilmiş.
Faul ama kartlık.
Ben şeyi sandım oğlum. Bacağına bildiğin geçiriyor sandım yani.
Ama bir şey diyeceğim, atağı kesti. Bilmiyorum ya.
Atak kesildi.
Pozisyona bakılır. Kartlık da olabilir, olmaya da bilir.
Ama ben pozisyon değmiyor gibi gördüm.
Ya neyse, Fenerbahçe her türlü hakeme rağmen alacaksın bu maçı.
Bir an diyecektim abi faulün sertliğine göre sarı verilir de alakası yok, atağı kesiyor.
Öyle bir dünya yok ya.
Ceza sahasına Arda'ya. Doğukan'a.
Emre niye oynamıyor son zamanlar?
İrfan oynuyor, ben
Veysel pas
Ziraat'te
garipsiyorum valla.
istemişti ters tarafta Güray.
alınmadı değil mi dakika doksan
O Doğukan'ı tercih
Ya İrfan şu
seksen beş?
etti.
izlediğimiz maçta bir vasfı oldu mu?
Doğukan araya giriyor.
Hatta hatası oldu, bir kere ayağına top geldi.
Zayt görüyor İrfan Can'ı.
Tamam bakalım.
İrfan Can sağ tarafa döndü Arda'ya.
Tamam bunu.
Arda Güler.
Tam da bir zahmet.
Arda bekledi.
Orta sahası.
Helal lan abi.
Arda'dan yine İrfan Can'a. İrfan Can top önüne aldı.
Hadi be İrfan.
Çalım
Utandır
Hadi oğlum.
İrfan Can
beni lan İrfan.
As.
ceza sahasına da girdi, sıyrıldı.
Açtın ortayı.
Utandır beni.
Yaptı ortayı, kafa Batshuayi kaleci çıkardı.
Vur. Ah be.
Leite çıkardı.
Ya abi bizim maçta şaka maka sıkıntıda he. İki
Abi ikiye
Batshuayi'nin kafa vuruşu
olsun da.
atalım bir
gole izin vermedi
Helal lan.
rahatlayalım ya.
Leite.
Helal lan Arda. Helal be. <laughs> Batshuayi'nin tipe bak.
Ee, şey olmuş.
Çok şirin olmuş. Şu yanlara ağladı.
Ee, büyükler yanağını kestince maymun götü ya,
Evet evet.
İrfan Can
maymun götülük var.
Çok iyi kafa ama he.
Sibel ablanın memesine benziyor.
Oradan iyi vurdu yani.
Ama ben girmeyeceğini biliyordum.
Batshuayi ve Helton Leite.
Girebilirdi bu arada. Çok iyi vurmuş. Biraz daha köşeye atsa.
Kalecinin bence sektirmesi bir şey.
Arda topun başında. Köşe vuruşu kullanıldı.
Hadi oğlum bitir şu maçı be.
Leite.
Başlayacağım şimdi Leite'ye. He. Bu Antalyaspor bu yeni almıştı
Ya kale
Üst üste pozisyonlar.
bunu. Bu bayağı iyi kaleci.
Yine gol yaklaştı Fenerbahçe.
iyi salak.
Çıkar şampiyon.
Kerem süratli. Taylan peşinde. Kerem'le gidiyor Galatasaray. Kerem çok süratli. Kerem'den Icardi'ye. Icardi yerde kaldı.
Yapma lan, siktir git lan. Orospu
Burak
Hakan ver abi.
çocuğu.
bir kez sarı kart.
Sarılık ne oldu? Bir de kart veriyor.
elli beşinci dakika.
Ankaragücü üç tane sarı kart verdi. Niye bir şey yok burada?
Mujakic.
Ankaragücü iki iki yapar, kırmızı yer he. Sonra üç iki yapar.
Arda Güler gidiyor beyler, ne düşünüyorsun?
Ne oluyor, gidiyor mu?
Arda Güler gidiyor.
elli beşinci dakikada sarı kart görüyor.
Dokunmasın ya ara pas.
Sekizinci bayrağını kaldırdı.
Allah'ım yapacak oluyor.
Pozisyon offside.
Ne yapayım sen benim dualarımı biliyorsun. Beyler tuval pozisyonu dua ediyorsun.
Bak toplu dua.
Hepsi alın tamam. Toplu dua ediyoruz tamam mı?
Toplu dua. Cemaat verip tekrarlayın.
Bence ben hepsi sen abi. Sen hemen biraz olsa pozisyonu ne yapıyorsun?
Mujakic.
Abdest aldın mı?
Ben şimdi abdest almama gerek yok.
Berit'e. Boğay dokundu Torreira.
Ha.
Barış Alper Yılmaz'a.
Ey yarabbim.
Barış Alper Yılmaz kurtardı rakibinden.
Benim kaç milyon?
Dur be bir dakika.
Ceza sahasına girerken vuruşunu yaptı.
Tamam tamam.
Gökhan'ın kucağına.
Ey yaratan ya. Beni bildim bileli hayatım boyunca senden tek bir dileğim var.
Barış Alper Yılmaz.
Her doğduğumda, her şeyde, her yıl başında dileğim tek bir dileğim var.
Jokanovic. Berit'e doğru. Berit'e.
Şu Fenerbahçe şampiyon ya Rabbi. Hayatım boyunca senden dilediğim tek şey.
Rashica girdi araya. Dışarı yaptı topu.
Ya Rabbi.
Rashica.
O yıl bu yıl.
Anus hemen kullandı. Emre.
O sezon bu sezon olsun ya Rabbi.
Serbest vuruş dedi.
Beni bahsettiği ya Rabbi.
Volkan Bayarslan.
Benim bütün Fenerbahçeliler kendimizi açmış ya Rabbi.
Serkan'ın itirazı var. Ceza sahasının yaklaşık bir buçuk iki metre dışı.
Gelişim Fenerbahçe gibi gelsin gibi. Rabbim.
Ankaragücü kullanacak serbest vuruşu.
Evet taraftarı, Ankara taraftarı.
Son yirmi dakika.
Kardeşlerimizle belki bizim şampiyonumuzda yarın öbür gün onları da üzerler.
Başkentte bütün stat ayakta.
Onlar da bize eskilerle şampiyonluk yaşar. Bizim şampiyonluğumuz başka kapılarının açılmasına vesile olur ya Rabbim. Rabbim şu şampiyonluğu yerine nasip eyle ya Rabbim.
Beritse. yetmiş birinci dakika.
Amin amin.
Ya Rabbim sen Galatasaray'ın ayağına taş koy.
Amin.
Bu maçı kaybettir.
Duacı fazla yok, fazla yok, dua deme.
Bu maçı kaybettir.
Ey ya Rabbi.
Beritse.
Bize de Antalya maçını kazandır ya Rabbim.
İki kişilik baraj.
Rabbim ırz düşmanı bir adam var rakipte biliyorsun şu an.
Galatasaray'ın ayağına taş koy.
Rabbim o adamın günahı çok.
Galatasaray'da
O adamların işi işi.
Volkan Beyaz'dan dönüş aldı Beritse.
Bizim temiz yüzlü Fenerbahçe sevmiyoruz ya Rabbim.
Kaleye doğru gönderdi.
Hadi bir penaltı devam.
Kafayla Torreira yerde kaldı. Atak devam ediyor.
Vay ananas.
Emre'nin ceza sahası dışından vuruşu savunmadan döndü.
Ne oluyor?
Kontratak Galatasaray'ın.
Lan nereye gidiyorsun?
Kerem şimdi.
Değil mi?
Rakip yer alana girdi, bekledi Kerem.
Hadi abi.
Rashica hareketlendi.
Oo, Öldü attı ya bize dualarımızı kabul
Rashica'ya doğru. İsabetli bir pas değil. Gökhan.
Dur oğlum, duayı devam edip en son var kaldı. Duayı fulle.
Gökhan Akkan.
Biz daha ne yapıyorsun? Oğlum ben dedim.
Mujakic.
Sen de
Devam.
Oğlum sen de. Oğlum mesela ikimiz yapalım.
Taylan Torreira girdi araya. Tekrar Mujakic.
Hayır sen sen seni tutar anladın mı?
Gökhan.
Ya Rabbim sen Ankara gücü oyuncuların Söyle.
Hoca sen de.
Ya Rabbim sen Ankara gücü oyuncuların ayağına güç ver, Galatasaraylıların
Gökhan.
Amin.
ayağına zeval koy.
Ya ay be duayı.
Abdülkerim.
Yeter yeter, yeter karıştırma.
Emre.
Biz temiz çocuklar.
Taylan Torreira'nın müdahalesi.
Onu geri al.
Geri aldım.
Taylan'da kaldı top.
Hiç kimseye zeval koyma ya Rabbim.
Taylan'la geliyor Ankaragücü.
Ankara gücü maçı kazansın.
Taylan pasını verdi. Hanusek içeriye doğru Nelson.
Tertemiz.
Amin.
Ankara gücü maçı kazansın.
Victor Nelsson'un müdahalesi. Taç Ankara Gücü'nün.
Ankara'nın attığı gol yediği offside ya Rabbi.
Hanusek.
Onu şampiyonluk son maça kalsın.
Ne yapayım ne oluyor?
Galatasaray'da bütün yedek oyuncular ısınıyor.
Cuma'ya geleceğiz ve şükür,
Rabbim cuma namazını kılalım.
Hanusek.
şükür olarak dört rekat kılacağız ek olarak Cuma.
Bütün namazını kılacağım.
Alisson.
Eğer ki Ankaragücü maçı kazanır.
Nelson yanı başında Emre. Torreira. Tekrar Torreira.
Rabbim sana bize çok güzel.
Kerem topu aldı şimdi. Galatasaray kontrata. Kerem pasını verdi.
Sen adalet
Rabbim bize yapılan haksızlıkları sen biliyorsun ya Rabbim.
Barış Alper Yılmaz hareketlendi Mujakic.
Fenerbahçeli nerede yapılan haksızlıklar sana yapıyorsun ya Rabbim.
Gökhan.
Biz az çekmeyiz.
Malcuit.
Rabbim sadece senden tek bir isteğimiz şu oyunları şu oyunları bizim yüzümüzden olsun.
Kerem koşuyor karşısına. Şimdi Kitsiou.
Biraz da biz istiyoruz. Senden çok şey istemiyoruz ya Rabbim. Senden sadece biraz bir bir hafta bir şampiyonluk kupası istiyoruz.
Jokanovic.
Sadece bir hafta ya Rabbim.
Mujakic.
Biraz da bizim yüzümüzden olsun ya Rabbim.
yetmiş üçüncü dakika.
Bize gerçekleşti.
Ankaragücü bir, Galatasaray iki. Emre'nin pası. Beritse, Beritse.
Rabbim.
Sacha Boey hemen önünde. Beritse kurtardı.
Bütün dualar sen
Beritse, Sergio Oliveira.
Abi yapma be!
Sergio Dubois.
Niye hemen yıkıldın ya?
Şimdi Kerem. Kerem'le geliyor Galatasaray.
Ya Beritse ne yapıyorsun ya?
Dubois top istedi. Barış Alper Yılmaz savunmanın arkasına. Barış Alper karşı karşıya.
Ya Rabbim lütfen.
Kurtardı kaleciden.
Ya Rabbim lütfen.
Barış gol!
Barış Alper Yılmaz! yetmiş üçüncü dakika. Galatasaray başkentte iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Barış Alper Yılmaz. Ankaragücü bir, Galatasaray üç.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun aptal? Ne yapıyorsun? Oğlum.
Birlikte gelişen atak.
Hocam güzel mi bakalım?
Sergio Oliveira top aldı.
Güzel mi bakalım? Hocam güzel mi bakalım?
Kontratakta Galatasaray golü buldu.
Ulan güzel bak.
O pozisyonun bir faydası yok.
Hocam almazsa.
Onun olmazsa nasıl?
Çok büyük sevinç var Galatasaray tribünlerinde.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ya bu kadar.
Galatasaraylı yine oyuncular, Galatasaray futbolcular.
Ya kaleci ya bir biraz daha uç ya.
Gol bir kez daha ekranlarınızda.
otuz yedi numara, milletini sikim, otuz yedi numara.
Mükemmel pas. Barış Alper Yılmaz böyle gitti. Kaleciden kurtardı ve topu ağlara gönderdi. Gitti kenara. Okan Buruk kucakladı, havaya kaldırdı.
Oğlum bir bakın pozisyona bari ya.
Kerem. Kerem topun başında. Sercan'ın pası.
Uzaklaştı, uzaklaştı.
Başista'ya. Başista'dan önce.
İyi müdahale.
Vujakiç'in çok ama çok önemli bir müdahalesi.
Hadi şu defanstan çıkarın Allah aşkına ya.
Şaboy dışarıya.
Abi biz ya Ankaragücü çok garip oynuyor. Bak defans gibi geçiyor ama son vuruşu mükemmel kurtarıyorlar
Rakibini aldı boşalttı.
Taşlar
he.
Ozek.
rahat.
Son vuruşları kurtarmasalar gol yiyecekler.
Var ya çok tedirgin oynuyor Ankara ya.
Ankara Gücü'nün kalesi kim?
Icardi.
Ya balını sikeyim hadi ya.
Görsün yumuşattı. Kerem koştu.
Harbi ya.
Icardi.
Aa!
Kerem koştu. Gökhan koştu.
Tamam al.
Gökhan uzandı aldı.
Oğlum Ankara çok tedirgin oynuyor ya.
Gökhan Akkan.
Vermek zorunda.
Sergio Oliveira. Tekrar Dubois. Kerem. Kerem pasını verdi Icardi'ye. Icardi kontrol etti. Icardi kurtardı. Icardi, Icardi vuruyor, savunma.
Gocun.
Yorulan futbolcular Nelson, Sacha Boey kenara geldi, su içiyor.
Yok, ben nasıl yapıyorum?
Berkan orada, Yunus orada Galatasaray'da. Birazdan oyuna girecekler. Kerem. Kerem topun başında. Kerem yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir kafa.
Yedi tane.
Gol! Sergio! Belki de şampiyonluk golü. Sergio! Sergio Oliveira! yetmiş sekizinci dakika başkentte Galatasaray şov başladı. Sergio Oliveira!
Kupayı buraya aldırın. Bir aldım.
Ankaragücü bir, Galatasaray dört.
Kupayı inşallah buraya aldırın.
Sergio Oliveira sezon boyunca çektiği şutlarla hep direklere takılmıştı. Şampiyonluk maçında nefis bir gol attı.
Ya bu kadar boş da bırak.
Ya oyuncu var bir de orada ya.
Yani yeter iyi stoper. Stoperler alamıyor gel.
Ben de kafana sokayım.
dört bir.
Önüne geliyor top.
Ankaragücü bir, Galatasaray dört.
Tutsana kafana sokayım.
Tek.
Bizim maçı hala bir sıfır ama.
Biz, biz Ankara gücüyle Antalya ile beraber kaldık.
İşte arka taraf, işte kafa vuruşu ve topun ağlara gidişi. Sergio Oliveira.
Bunlar hiç beş oldu.
Gol attı. Galatasaraylı yedek futbolcular orada. Muslera formasını öpüyor. İşte hırs, işte inanç, işte istek, işte azim, işte Muslera.
Orospu çocuğu ne işte ama. Ha Galatasaraylı.
Zaten Fenerbahçe'nin Fenerbahçe, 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 Fenerbahçe.
Yunus, Berkan.
Bakalım.
Adam şampiyonluk da aldı, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Niye kalmaz?
Sene Okan Buruk zaten istifa edecek. Bunu bilmeyeniniz yok.
Kim?
<laughs> Okan Buruk.
Niye?
İnternet gitmiş internet.
Niye itiraz ediyorlar? İstifa. Ha?
Her sene öyle. Her Türk hoca şampiyon olduktan sonra istifa ediyor ama bu gelenek.
Sebep?
Türk iş gelenek.
Okan Buruk.
Sergen Yalçın istifa etti şampiyon yaptı. Abdullah Avcı etti.
Ama bok gibi yönetti sonrasında Sergen şampiyonluktan sonra.
Babacan boğuluyorum, su ver.
Niye?
Tamam Fatih Terim üretti.
Çabuk.
Ne oldu?
Boğazımda kaldı.
Gitmiş, gitti daha.
Ya bu leş suyu verme bana.
Ya getiremem bir tane daha. La al, bir şey olmaz.
Getir oğlum, yok.
Yok yok hiç ya.
Boğulayım onu içmem.
<laughs> Tamam boğul o zaman.
Ne diyeyim?
<laughs> Nasıl bilmiyorum.
Ve ben koyayım oraya.
<laughs> Boğul o zaman.
<laughs> Çok işte söylüyor.
Puh.
Ne oldu ya?
Bitti.
Dur bakacağım ya canlı yayına. Heh. Ya bu ne ya? Aa.
Maç bitti zaten.
Bence meydan kutlama var.
Gidip öldürek mi oradaki herkesi?
Hak etti oğlum ya Galatasaray. Yapacak bir şey.
Sadece başkan yani.
İnternet yok mu? Ya hadi FIFA oynayak ya hadi.
Anam. Bir kere de sekmez mi ya?
kırk yılın başı FIFA oynayasım gelmiş hadi.
Abi şu klavyeyi.
Dursun Özbek çulsuzun teki amına koyayım, yaptığı
Galatasaray.
Videoyu kapat.
transferlere bak. Adamlar